Gelin, otel yatırımının o karmaşık dünyasına birlikte bir göz atalım. Biliyor musunuz, o ince çizgi bir hayali çok çabuk bir kabusa çevirebilir. Düşünün, en başta attığınız adımlar neredeyse yirmi yıllık bir geleceği şekillendiriyor. Yani işin özü şu, bu oyunda hataya pek yer yok. Yatırımcıysanız bunu iyi bilirsiniz. Bir anda çelişkili taleplerin ortasında kalırsınız. Projenizi rayından çıkarabilecek sürekli bir sorun bombardımanı altındasınızdır. İşte aradaki fark bu kadar net. Bir tarafta kaos, diğer taraftaysa apaçık bir yol var. Peki bu labirentten çıkış yolu ne? Cevap basit, yanınızda uzman bir rehber olması. İyi bir danışman, dört kritik alanda sizin stratejik ortağınız olur. İlk olarak o gereksiz gürültüyü filtreler, sizi ateş hattından çıkarır, tartışmaları o yönetir. Şimdi gelelim ikinci ve çok önemli role, finansal optimizasyon. Danışman finansal modelin uzun vadede size gerçekten kazandırmasını sağlar. Sürdürülebilirlik şart. Amaç ne mi? Sonradan baş ağrıtmayacak, tıkır tıkır işleyen bir otel yaratmak. Ve geldik belki de en önemli role, yani iletişime. Danışman adeta bir merkez üssü gibi çalışır. Bu da kafa karışıklığını bitirir, kararları hızlandırır. Peki tüm bunların yatırımınız için somut faydası ne? Kısacası her şey daha kontrol altında. Bütçeniz, takviminiz ve daha az kötü sürpriz. Bakın bu sadece bir proje yönetimi değil aslında. Bu konuya bakış açınızı değiştirecek bir şey. Şunu unutmayın. İyi bir danışman bir masraf kalemi değildir, aksine yatırımınızın en stratejik parçasıdır.